Dünyanın en zengin adamı Prens Bin Selman'ın sahibi olduğu Newcastle United, Premier Lig'de istediği sıçramayı yapmak için yeni bir adım attı. Ancak kösteklendi, yere yapıştı. Teknik direktör Eddie Howe'un hayran olduğu Antony Elanga için Nottingham Forest'ın Yunan patronu Vangelis Marinakis yetmiş milyon euro istedi. N E O M S C N I N teklifi kabul edildi. Marinakis'in yetmiş milyon euro çekmesi, Howe'un sağ kanat diye tutturması Galatasaray'ın ekmeğine yağ sürdü. Kısa süre önce N E O M S C takımında kırk milyon euroluk teklifi hoplaya zıplaya kabul eden Galatasaray, Barış Alper Yılmaz'ın Suudi Arabistan'a gitmem diye çıkardığı arızadan sonra yeniden güldü. elli üç milyon euroluk teklif geldi. İngiliz gazeteci David Ornstein'ın bildirdiğine göre, Nottingham Forest, Elanga için Newcastle'ın yaptığı elli üç milyon euroluk teklifi yetmiş milyon euro isteriz diye reddetti. Howe isterse on yedi milyon euro daha bulunur. Ancak her yukarı çekilecek rakam diğer mevkilere ayrılan bütçeden kırmak anlamına gelecek. Bu yüzden Howe iki ila üç ve dördüncü sıradaki alternatiflere yöneldi. Galatasaray ve Barış Alper'le ilk temas. Barış Alper, Newcastle'da sağ bek rotasyonu için kaçıncı sırada net değil. Ancak Galatasaray'ın kapısı çoktan çalındı. Ne kadar istiyorsunuz gibi sorular soruldu. Barış Alper'le görüşmek için yazılı belgeler bile istendi. Buradan sonra hadi hayırlısı demeye kaldı. Üç taraf anlaşırsa Barış Alper bu yaz gidebilir.